Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ama oyunda End'e gittiğimiz zaman orada bir sürü farklı değişik boss var. O zaman klasik bir Minecraft başlangıcı olarak odun kırarak başlayalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. O zaman hadi başlayalım. Odun kırıyorum önce. Küçük işte. Sonra bundan çalışma masası yapıyorum. Sonra 3 tane daha odun kırıyorum. Fazladan eşya yaparız. Bir tane daha kırıyorum. Şimdi arkadaşlar 24 tane kütüğümüz, yanlış dedim, kalasımız oldu. Şimdi arkadaşlar bir de oyuna yeni kiraz ağacı mı ne öyle bir şey eklenmiş sanırım. Bakıyorum. Oyunda yaprak şey yapamıyormuş. Her neyse arkadaşlar. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane kazma, bir tane de balta yapıyorum. Baltayla önce crafting table'ımızı kırıyorum. Bence videoyu baştan sona izleyin hiç sarmadan. Çünkü oyunda tek sadece o değil, Sniffer'da yok. Pardon, Sniffer'ı etkinleştirmeyi unuttum ama End modu var. Önceki videomdan da hatırlarsanız bambu odunu, Sniffer, Piglin kafası falan gelmişti oyuna. Ben şimdilik onu etkinleştirmedim ama. Hop. Bu arada Minecraft sade oynanış da gelecek. Renklere dokunmam yasak tarzı video da gelecek. Söylemem yasak da gelecek.
Başlangıç için bayağı güzel bir maden. Ama meşale de lazım da. Şurada bir sürü demir var. Ben oraya gidip o demirleri alırım. Sonra da kaçarım. Buradan düşersem ölürüm direkt oyunda. Bir dakika, tahta kazmayla niye kırmaya çalışıyorum ben? Tahta kazmayla demir kazılmaz. Şimdi bir sürü demir kazdık. Şurada da var. Toplamda 5 tane demirimiz oldu. Bayağı iyi. Şunu da kırıp ilerideki demiri de alıp gideceğim. Lan. Neyse. Crafting table çok da önemli bir şey değil. İlk dakikadan demir set olduk. Evet, şimdi çıkıyoruz madenden. Bir dakika. Çıkmadan önce şuradan birazcık taş kırmam lazım. Fazladan kırayım 2-3 tane. Aslında kalkan yapsam da fena olmaz da bir de benim evde yapmam gerekiyor. Evet. O zaman her şeyden önce ev yapmam lazım. Buradan buradaki odunları kırıyorum. 35 tane şeyim var ama yetmeyebilir onlar. Başlangıç için yani çok güzel bir ev yapamayacağım ama içine sığabileceğim bir ev yapacağım. Köylü evi gibi bir şey olacak.
Yüksekliği 3 blok olacak ama çatı bloğundan falan da şey yapacağım. Bu arada Nethercraft ya da Endcraft videosu da gelecek. Zombilerin girememesi için şuraları da kazmam lazım biraz. Tamam. İyi gibi böyle. Bu odun, bu kalasları buraya değil, şuraya koyacağım. İkili kapı koyacağım. Zemin şimdilik önemli değil. Evin tepesini de yapacağım. Taş balta yapıp onunla kırardım ama o kadar vaktimiz yok şu an oyunda arkadaşlar. Şimdi size bir basit bir soru soracağım. Zaten çok basit. Bir Minecraft günü 20 dakika ediyorsa 5 Minecraft günü kaç dakika eder? Yorumlarda bunun cevabını yazanların yorumlarına kalp atacağım. Abi hemen bu odundan değil galiba. O da olabilir, olmaya da bilir. Hadi hadi. Oyunda gece oluyor. Şimdilik böyle yapacağım.
Meşale yok elimde. Bir crafting table yapacağım önce. Sonra ondan da, hatta bir dakika, evimin şu kapı kısmında bir tane delik var. Oradan bakarım şimdilik. Ve şunu kıracağım. Şimdi buradan bir tane ocak yapacağım. Onu da crafting'in yanına koyacağım. Buraya bunları koyacağım. Ve kendime bir tane kalkan yapsam her şey hallolacak da. Hatta ben şimdi kapı yapayım bir. Bu şarjı kapı, tamam. Evet, şimdi şu kapı gereksiz, onunla da yapayım. Arkadaşlar bir de oyunda gece gündüz uzun oluyor. Bir de bayağı konuşmadım galiba, özür dilerim. Arkadaşlar şu zombiyi yener miyim? Hayır. Kendime kılıç da yapmam lazım.
Abi kendime kalkanla kılıç yapacağım. Gerçi yapamayacağım galiba diyecektim. Yapabileceğim. Hatta demir göğüslük yapacağım. Taştan da kılıç yapacağım. 2 tane. Hayır. Evime bir şey olmaz iyi ki. Neyse ben şuradan gireyim eve hemen. Kalkan yapmışım. İyi. Hazır gibiyim. Şimdi şu şeye saldıracağım. Örümcek. Hatta ben 2-3 dakika evde durayım. Şu anda ne yaparsa yapsın giremez. Kömür nasıl yapabilirim? Aha. Nasıl yapılıyordu o? Yok böyle değil. Normal odunla yapılıyordu abi ya. Enderman spawnlanmış. Onun için dikkatlice girip gelip buraya yani. Buradan alacağım ve kaçacağım. Artık meşale yapabilirim.
Şimdi crafting table'a girip buradan önce çubuk yapacağım. Sonra da 4 tane meşale yapıp evimi aydınlatacağım. Bayağı iyi oldu. Şu anda evim sanki gündüz gibi aydınlık oldu. Benim bunlarla savaşmam lazım çıkıp da. Aslında yemek de lazım oyunda ya. Aa, şurada bir tane zombi var. Kalkanım kırılırsa diye bir tane daha yapacağım az sonra. Bir dakika, ben niye mob tuzağı yapmıyorum? Şurayı full kazır. Şu örümcek... Bir dakika ya. Ben şimdi 2 tane sandık yapayım. Geniş sandık olması için. Geniş miydi, büyük müydü? Envanterimde boşu boşuna yer kaplayan eşyaları da koyayım ona. Mesela şu örümcek gözü, tohum, meşe fidanı, koyun eti, yün dursun. Hatta kendime ok da yapabilirim. Ok demişim, yay. Yay mı olta mı? Yay. Ok için ne istiyor? Ok da lazım olur biraz geçince. Çakmak taşı, sopa, tüy. İyi, basitmiş. Şimdi benim kalkanımın kırılmasına daha çok var. Abi kalkanı çektim.
Bir tek şu kaldı. Evet. Artık madene inebilirim. Ama bir kalbim kaldı. Sandıktan hemen alıyorum şeyi. Hatta çürük et yiyeyim şimdilik. O da bayağı doyuruyor. Yanımda kemik var mı? Yok. İskelet bulacağım. Arkadaşlar size bir iyi bir kötü haberim var. Birinci yani iyi haber. 19 tane elmas buldum madenden. Kötü haber, o evi kaybettim. Neyse yenisini yapacağım artık. Aha şu karşıda 3 tane kil var. Killerle bakır yapacağım. Ondan da paratoner, ondan da güçlü creeper, ondan da istediğim yeri kolayca patlatacağım. Çok mantıklı. Şimdi elimde bir sürü toprak oldu. Buradaki killeri de kırıyorum. Killer çıkmaya devam ediyor. Neyse bu kadar da yeter. Arkadaşlar bu arada yani yatak da yapabilirim yakında.
Video aşırı uzun olmasın diye ben şimdi Nether portalı arayacağım. Arkadaşlar az sonra Nether portalı aramaya devam edeceğim ama size çok iyi bir haberim var. Eski evi buldum ve eski madeni de buldum. Bence birazcık daha elmas bulalım. Hop. Bayağı sert düştük. Hayır. Hayır. Orayı yeniden bulmam lazım. O eşyalarımı bulamadım ama arkadaşlar baştan başlayıp iki tane sandık, bir tane taş balta, bir tane tahta kürek, bir tane taş kılıç, bir tane demir kazma yaptım. Direkt madene indim. Burada elmas var mıdır? Çok güzel bir tane demir buldum. Bir tane daha buldum. Aha, obsidyen. Şimdi bu obsidyenleri kazmak için elmas kazma yapacağım. Onun için de elmas madeni bulmam lazım. 3, 2, 1. Hayır. Kesin öleceğim ama yok. Şimdi çok tehlikeli bir şey yapacağım. Heh, tamam. Bu tarafa geçtim ve burada kızıl taş falan var. Birazcık blok kıracağım. Oha abi.
Arkadaşlar sanırım hayatta kalma modunda size zor göstereceğim end modunu. Şimdi öncelikle Enderite, Enderite Ingot ve Ultimate Chorus Fruit diye bir şey ekliyor oyuna. Bakın Ultimate Chorus Fruit miydi neydi? O bize bayağı bir efekt veriyor. Hız falan filan. Diğerleriyle de ne yapılıyordu? Bir de sleeping bilmem ne falan filan bir şeyler var. Şimdi buraya Enderite, hatta direkt Ender yazayım. Oyuna bayağı bir boss ekliyor. Şimdi arkadaşlar tek bu da değil. Sanırım End'e de yeni bir şeyler ekliyor. Hemen End geçidi çerçevelerini aldım. Her zaman gündüzü bir açayım. Evet, böyle daha rahat görürüz. Şöyle 9 blok boşluklu bir yere gelelim. Şurası iyi mesela. Şuraya, şuraya, şuraya. Şuraya ve şuralara ve buraya. Ender gözlerini de diziyorum. Hadi End'e giden ilk tavuk ol. Yes, End'e tavuk yolladım. End'e giden ilk tavuk. Bakın şurada mesela bir tane boss var. Bakın burada da var. İlk boss'umuzu spamlıyorum. Bu bayağı güçlü bir boss. 3 tane formu var. Ender Sand diye de var. Bu da biraz köylüye benziyor. Bu da küçük ama güçlü bir boss.
Şunları da yavaş yavaş atalım. Aa, şey güçsüzmüş. Ender Sand ama bayağı güçlü. Şu hangisi bilmiyorum ama. O var. Benim en sevdiğim Ender Sand. Şimdi oyuna 5 tane boss ekliyor. Bu mod. 5 mi? Yo, 4. Bir de 2 tane de eşya ekliyor. Bir de Ultimate Chorus Fruit ekliyor. Bakın koro meyvesi. Bu da Ultra Koro meyvesi. İkisinin farkına bakalım. Geldik buraya. Şimdi bu ışınlıyor. Buna bakalım. Bunu hem çok hızlı yiyoruz hem de yani güzel. Bu arada mod videoları yine gelecek. Her neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı. Hoşça kalın, bay bay.